Oyun Yıldızı'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölümle daha birlikteyiz. Şimdi arena bitti. sekizinci sırada tamamladım. Yani ortalarda diyebiliriz. Yani şurada zaten daha aşağıya bayağı bir yer varmış. Burada tamamladım arkadaşlar. Sonuç olarak yine bir alt lige düşmedik ama birinci de olamadık. Daha dün e, yenilik açılmasına rağmen adam yüz kırk puan yapmış. Yani ne ara oynadın da ne ara bu kadar yaptın? yüz kırk puan demen senin e, bir bölümde yani kazanınca galiba beş puan geliyordu. on, yirmi ya yirmi beş bölüme yakın şey yapmış. Yani birkaç tane kaybettiğini düşünürsek yaklaşık yirmi beş tane maç yapmış. Adam bir gecede. İlginç. Şimdi bakalım se-, e, keyifli oynayabileceğimiz bir bölüm olursa, e, biz de kasalım. Çünkü hem uzun süresi var hem de artık biraz abanmak lazım. Yani biraz fazla uzattık. Şimdi ne var? Şu var. Yine uçanlar var. Vesaire. İlginç bir bölüm. İlginç bir bölüm. Şu an kafamda hiçbir şey canlanmadı. Şu olabilir. Özel yeteneği yok. Ha, nasıl yapsak? Yine mayın artı bu mu yapsam? Yoksa havadan gelenler için biz yine mayın artı bu gidelim ya. Bir bakalım nasıl oluyor. Ya şu buzluğu da iptal edemiyoruz. Etsem bir bitki daha alacağım. Ama yapamıyorum. Şöyle bir dizelim öncelikle. O bir de şurası ilk üç sıraya da bir mayın koyamıyoruz. Biraz sıkıntı gibi duruyor. Bir de dev mev gelip de üzerinden bir şey atarsa biraz sıkıntı olabilir. Tamam, şöyle yeterli bence. Evet, bizzat Zombos'la karşılaşıyoruz. Hemen şu şekilde. Mayınları koymadan zaten büyük ihtimalle sıkıntı yaşarız belli. Hemen şöyle atalım şunu.
Şu an için bunlara gerek yok. Yani bir tane daha para şey gelirse süper olur. Yok, gelmedi. Tamam, şöyle yapalım. Hemen alalım şunu. Şunu alalım. Sonra şunları bir hemen tıklayalım. Uzaktan Zomboss'a saldıramıyoruz ama bu da puan yapmamıza engel mi acaba? Çabuk. Boş yer yok ki. Kullanalım. Gel gel gel, çabuk ezmeden onu. Şimdi şunu tıkladığımda boydan boya mı donduruyor? Yok. Bu da böyle bir şey de yapmıyor. Abi robota iki tane mayın denk geldi. Adam ona rağmen ölmedi ya. Şu an çok iyi gitmiyoruz bence. Tamam, hani birinciyiz ama bence o kadar iyi değil. Sen hala ölmüyorsun ya. Hala ölmüyorsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar robot kaç tane mayın yemesine rağmen ölmüyor. Ölmüyor, ölmüyor. Böyle de tuhaf bir durum. Tamam, milyon falan yaptık ama benim saldırı odaklı bir şeyler almam lazım. Baksana yani rakip güçsüz bir rakip geldi. Mayın iyi, üzerimize gelemiyor ama mayının dışında e, havadan gelenlere karşı mı bir şey alsam acaba? Işınlayıcı mı alsam? Bir bölüm daha oynayalım.
Şimdi ne yapabiliriz? Ya bu da havadan gelenleri güzel kesiyor. Mayın biraz fazla kaçıyor. Ya benim şunu alabilirim. Bu güzel durdurur. Bu sefer bunu almamam lazım. Bunu almadığım zaman da havadan gelenler geçer. Ve mayın zaten şart. Şimdi üzerimize yürürse direkt öldürür hepsini. Yani şu taktikten başka ışınlayıcı çalışır mı? Hadi bir tane de ışınlayıcı alalım bari. Belki çalışır, iş yapar. Neyse de şöyle başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi fatura bildirimi geldi. Şöyle mayınlarımızı dizmeye devam edelim. Çok bir tane daha geliştirebilsem süper olur. Tamamdır. Şöyle bir tane daha geliştirdim. Hemen şöyle bir tane daha alalım. Hemen kullandım. En azından ışınlayıcılar düzgün çalışıyor. Bu da bir şeydir. Hemen bir tane daha mayın alalım. Ondan sonra şöyle bir tane daha. Tam daha fazla mayına eklemeye gerek yok. Şu özel yeteneği de al, boş aldım ya, onu almayacağım. Seni de şuna koyalım.
Hemen şunu alalım. Rakip kendini geçebilir. Sürekli geriye ittiriyorum ama öldüremediğim için puan vermiyor. Evet, bu bölüm iyi değildik. Rakipler gelemedi ama öldüremedik de. Şimdi ne yapabiliriz? Tekrar bir maç daha deneyelim. Şimdi bir taktik oturtmaya çalışacağım arkadaşlar. Orada da şunu alacağım. Özel yeteneği değil de. Özel yeteneği değil de alacağım şeyi biliyorum. Zaten belli bir seviyede yetenek geliyor. O yüzden sen iptal ol. Sen de ol. Sen ve sen gel. Bir de şöyle denemek istiyorum. Da sen şöyle gel. Ondan sonra yine bir mayın da şöyle olsun. Hemen seni de şöyle alalım. Gördüğünüz gibi üzerimize yürü, yürüyordu. Bizi hani ezecekti arkadaşlar, konuşamadım. Ama bizim mayınlarımız durdurdu onu. Şöyle sağlam hasarlarla. Uçanlar geldikçe de bizim özel mayınımızı kullanacağız.
Şimdi şöyle bir saldırı. Hadi bir tane de şununla saldıralım. Sonra şu uçanı hemen alalım. Şu an iyi gidiyoruz. Yine uçanı yakaladık. Ha, bizim bitkimizi ezdi. Çok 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 yakalayamadık. Tamam, şimdi yakalayacağım. Geçemeyeceksin, geçemedim. Güzel, milyonu geçtik. İyi gidiyoruz. Daha başka ne yapabilirim? Hatta sen gel. Senin yerine de sen gel. Sen de şuraya gel. Sonra seni alalım. Sonra sen gel. Yine güzel. Bir buçuk milyonu gördük. Bir tane daha sallayalım. Hatta ardından bir tane daha. Patlamadı. Patlasaydı biraz daha olacaktı. Rakip bizim dengimiz. Hatta biraz daha güçlü olmasına rağmen. Çünkü altıncı seviye bu var. yedinci seviye bu var. Buna rağmen güzel puan yaptık. Bu taktik şu an mantıklı duruyor. Hemen bir maç daha yapalım arkadaşlar. Hemen bir maç daha. Tekrar aynı dizilim diyoruz. Daha sonra şundan bir tane daha koyarım belki. Diğer bölümde olduğu gibi.
Hemen şöyle yaptım. Az daha para kazanınca olayı bitiriyoruz. Bir de şöyle yaptım. Hemen salladım. Daha sonra şunu aldım. Hemen şuraya bir tane mayın sallayalım. Şöyle diğer arkadaşlar için bir tane şundan atalım. Şuraya mayın koymam lazım. Sıkıntı şu anda. Hemen bir mayın daha koymam gerekiyor şöyle. Hadi bir mayına da bir tane daha koyalım. Mayın üç oldu ama. Sonra hemen gel senin yerine şunu koyalım. Şöyle bir saldırı. Şöyle bir saldırı daha. Sen de gel şöyle. Sıra sende. Şu uçanı alamamışız. Hemen almam lazım onu. Şimdi sen gel. Hemen sen gel. Sen gel. Acilen bir şey daha lazım. Özel yeteneğe ihtiyacım var. Ondan sonra sen şöyle gel bakayım. Şimdi sen gel. Hemen bir tane daha gel sen. Şimdi sen gel. Yine bir buçuk yapalım. Yeterli. Şu an kazandık zaten de. Yine olayım benim farklı. Ya oyunun sonunda böyle peş peşe geliyor ya. O biraz sinirime gidiyor ya. Evet, bir yedi yüz kendi rekorumuzu kırdık. Şu an için güzel gidiyoruz. Evet, hızlıca on altı puan yapabildik. Bir maç daha diyelim.
Bu şekilde kasacağım arkadaşlar. Yani şu an amacım bu ligde birinci olmak. Bu kez yapalım. Hemen hızlıca başlayalım. Gel bakalım sen şöyle. Sen şöyle. Sen bir tane daha mayın sallayalım. Şu an için yine iyi gidiyoruz. Ee, ne yapsam hadi mayın üçe çıkartalım. Şöyle bir tane daha saldırı yapalım. Daha uçanlar gelmedi. Hemen bir tane senden ekleyelim. Hemen bir saldırı daha diyoruz. Hatta hadi gel sen de şunları indir. Hemen sizi geri çekelim şimdi. Siz biraz fazla şımardınız. Tekrar bir saldırı daha, yine milyonu geçtik. Ya sonuna kadar ilerleyemeyiz arkadaşlar. Yani rakiplerin yaptığı puanlara bakarsak o biraz zor da. Biz yine kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışalım. Şöyle bir saldırı daha. Hemen bir tane daha.
Başka özel yetenek yok. Patlatamadık. Ama, ama zar zor kazanmışız. Rakip yine benim dengim olan bir rakip. Üçüncüyü de kazandık. Ya maksimum dördüncüyü kazanabiliriz. Öyle görünüyor. Olsun, o da bir şeydir. Bir önceki şeye, turnuvaya göre bu kat kat iyi. on tane şundan. Diğerlerini çok hani şey yaptığımız bitkiler değil. Bazılarını zaten hiç bilmiyorum bile. Evet arkadaşlar. Bunun dışında yirmi bir puan hızlı bir şekilde yaptık ama daha çok yolumuz var. Daha süre de çok var. O yüzden burada herhangi bir sorunumuz yok. Geri gelelim. Ha, bu arada mağazadaki ücretsiz şeyleri falan alalım. Günlük. Hemen şuraya tıklayalım. Ne veriyor? Bezelye. Şunu alırdım ama elmas olduğu için almayacağım. Şu bitki. Yok ya. Almayacağım bunları. Şu lahana fena değil aslında, böyle bitkileri yavaştan şey yapabiliriz ama e, ne bileyim altında çok harcayasım yok. Evet, burası da tamamdır. Bir de bahçemize bakalım. Bahçemize iki tane bitkimiz daha buslanmış. Hemen geri gelelim. Şunları toplayalım. Şurada işte peni bilmem ne. Bir sonraki bölümde arkadaşlar e, şu görevleri falan yaparız. Tabii şu beş taneyi artık yapmam. Bunu ben kendim yaparım. Bahçeye tohum ek. Görev sırasında da şundan kullanırız. Bu şekilde hallederiz ve arenaya devam ederiz diyelim. Burada bırakalım. Beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.